Şu duayı yapalım. Allah'ım bize senden korkundan, Allah'tan korku çok eski bir böyle tartışmaydı. Allah'tan korkmak mı lazım, sevmek mi lazım? Hem kork hem sev. Yani babandan nasıl korkuyorsan, babanın yanında mahcubiyetten nasıl endişe ediyorsan Allah'tan olan korku da buna benzer. Yoksa böyle bir dehşet verici bir şeyden ürküp kaçmak anlamında bir korku değil. Mahcubiyet, Allah ahirette kulum niye bu işi böyle yaptın diye sorduğunda bir mazeretinizin olmaması, işte onu yaşamak bir babanın, bir annenin, bir teyzenin, bir abinin yanında mahcubiyet gibi bir şey söz konusu olduğunda biz o korkuyu hissederiz tabii ki hayatımız boyunca. İşte böyle bir korkuyla Allah'tan korkmak gerekir ama Allah'tan korku seni Allah'tan uzaklaştırmamalı. Seni Allah'a yakınlaştırmalı. Günahlardan uzaklaştırmalı. İyilik yapmaya seni sevk etmeli. Korku böyle bir korku, o korku muhabbet aslında. Kaybetme korkusudur. Allah'tan uzak kalma korkusudur. Allah'ı yitirme korkusudur. Kişinin kendi nefsini kontrol edememe korkusudur. Bu korku kaliteli bir korkudur ve herkes için gerekli ve geçerli olan bir korkudur. Allah'ım bize öyle korkundan öyle bir korku ver ki sana karşı işleyeceğimiz günaha engel olsun. Korkuyorum diyorsun, günah işliyorsun. Müslümanım diyorsun, hak yiyorsun. Efendim iman ettim diyorsun, insanları kırıyorsun. Ben ehli edebim diyorsun, edep olmayan her şeyi işliyorsun. Edep mugayir olan her şeyin içindesin. Peki böyle bir Müslümanlık, Allah'ın razı olacağı bir Müslümanlık mıdır? Din, eddinu nasiha, eddinu nasiha, eddinu nasiha diyor Peygamberimiz. Din nasihattır. Ve ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Bakın namazı tamamlamak için, orucu tamamlamak için, zekatı, bunlar çok önemli ama ben diyor güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Çünkü güzel ahlak bir Müslümanın en şerefli yanıdır. Bir Müslümanı Allah'a yakınlaştıran en büyük ibadettir, en büyük taattır. Ahlak, ahlak, ahlak. Merhamet, merhamet, merhamet. Adalet, adalet, adalet. Tahammül, tahammül, tahammül. Sevgi, sevgi, sevgi. Bunlar olmadıktan sonra yapacağımız ibadetlerin de bir kıymeti harbiyesinin olmayacağını açıkça söylemek mümkündür. Zafiyetlerimizi güzel ahlakımıza kapatmaya gayret edeceğiz inşallah. Allah'ım bize ibadetinden o kadar ver ki bizi cehennemden uzak eylesin, cennetine yaklaştırsın. İbadet cennet için mi ibadet? Hayır.
Allah'ın muhabbetini kazanmak için ibadet. Ama bu ibadetin akabinde mutlaka cennet olacaktır. Mükafatsız bırakır mı Allah? Sen daha hiçbir ibadet etmeden seni anne rahminde tuttu. Sen ibadet etmeden seni annenin merhametini sana yöneltti. Sen hiçbir şey yapmadan sana su indirdi, ekmek indirdi, buğday indirdi, arpa indirdi, meyve indirdi, sebze indirdi. Hiçbir şey yapmadan Allah yağdırdı, yağdırdı. Peki kendisine kulluğa başlayınca nasıl yağdıracak? İşte bunun hesabını yap, ona göre hareket et. Allah'ım bize öyle keskin bir inanç ver ki, samimi bir iman ver ki, dünyanın bütün zorluklarını bize kolaylaştırsın. Efendim zorlukları kolaylıkla aşacağız. Allah'a yönelişle aşacağız inşallah. Cenab-ı Allah hepimize bu dualarımızın kabulünü nasip eylesin.